Arkadaşlar, sizde yeni bir uygulama keşfettim. Tüm tabletlerle olabilir ya da sadece benim tabletimde var. Tabletimin markası Lenovo, size söylüyorum. Şimdi burada böyle kişiler var. Kişilerde sahibi var ama yoktur. Sahip var. Kullanıcı yönetim var. Ama arkadaşlar, burada misafir vardı. Misafire basınca istediğine geçebiliyorsun da bu neymiş, ben bunu anlamadım. Bir bakayım bari. Oha, siz sahip. Evet, ben sahibim, ne olmuş? Ayrılar. Ayrılar ne ki? Ha, bakın, misafir. Buna tıkladığımda bir başka birisinin tabletine bağlanıyorum ve istediğimi yapabiliyorum bu tablette. Hat açar.